Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle Arcon'da Ray Dolap modülünün nasıl kullanıldığını, genel mantığını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle yeni bir proje oluşturalım. Mutfakta olduğu gibi Ray Dolap'ta da sürgün dolap akıllı kataloğumuzu aktif hale getirmek gerekiyor. Buradan herhangi bir tane kapak modeli seçebilirsiniz. Çok önemli değil. Onu sonradan zaten değiştirebiliyoruz. Yine ben hızlıca kontrol tuşuna basılı tutarak M ve Ü harflerine çift tıklayarak standart default ayarların gelmesini sağladım. Daha sonrasında hemen W fonksiyonuyla hazır oda şablonlarımızdan bir oda seçiyorum. 5'e 5'lik bir oda yeterli benim için. Şuraya bir ray dolap yaparız. Hatta şuradan bir pencere yerleştirip sonrasında render'da alabiliriz. Tamam dedim. Öncelikle bir mimari ekranına gidip penceremizi yerleştirelim. Render'da bize yardımcı olacak. Burada pencere 5 metrelik bir duvarım vardı. Yaklaşık ışığın fazla gelmesini sağlamak için 4 metrelik bir pencere yapıyorum. Parapet yüksekliğim 10 olsun. Başka herhangi bir şey değiştirmeme gerek yok. Şöyle şu tarafa doğru çekip hatta bir tane şöyle yerleştireyim. Işık çok fazla gelirse sonradan değiştirebiliriz. 3 boyutu aktar dediğimde karşıma bu şekilde planımız geliyor. Hemen mekanımızı renklendirelim. Doku kütüphanesine gittim. Parke kütüphanesi içerisinden şöyle bir parke sürükleyelim. Tamam, bunu kullanabilirim. Renk kütüphanesinden de şöyle hafif gri bir renk yapabilirim. Evet, artık geldim ürün yerleşim kısmına. Burada ArCon Intelligent kütüphanesi içerisinde Dinosaur Modern 17 kütüphanemizi mutfak kullanırken seçiyorduk. Şimdi sürgü dolap kütüphanesini seçeceğiz. Burada bizim asıl dikkat etmemiz gereken şey ray dolabı oluşturma mantığı. Bizim kütüphanemizde çekmece, kasa, kapak, aksesuar şeklinde ray dolabın yapı elemanları bulunmakta. Kasalarımızla başlıyoruz. Kasaların da içerisine girdiğim zaman ara kasa, başlangıç K baş, başlangıç kasası, K ara ara kasa, K son bitiş kasası oluyor. Burada diğer görmüş olduğumuz köşe kasalar veya işte bu şekilde 5 bölmeli alanlar, bunlar akıllı objeler. Attığınız zaman, ekrana sürüklediğiniz zaman üzerine değişiklikler yapabiliyorsunuz. Yine bu şekilde yüklük kısmını da çok rahat yönetebilirsiniz. Köşe dolaplarımızda da yine bu şekilde modelleri görüyoruz. Şimdi ben basit bir genel mantığı anlatacağım. Öncelikle ekrana bir tane başlangıç kasası sürüklüyorum. Mutfak gibi ilk modülümüz nereye yerleştirmek istiyorum? İlgili yere yerleştirdim ve gitti.
ArCon'un ray dolap mantığında öncelikle kasayı atıyorsunuz, içine dizayn ediyorsunuz, sonra diğer kasayı atıyorsunuz. Ben 3 bölümden oluşan bir kasa yapmak, ray dolap yapmak istiyorum. Başlangıç kasası, ara kasa ve bitişten oluşan, sondan oluşan. Şimdi başlangıç kasasını ekrana sürükledim. Sonra bunun içerisine bir tane çekmece atalım. Çekmecelere geldim. Herhangi bir tane çekmeceyi sürükledim. Bu gitmesi gerektiği yeri bu durumda biliyor. Ama ben ara kasa atıp çekmece atsaydım o ara kasanın içerisine gidecekti. Yani en son attığım kasanın içine gidecekti. Başlangıç kasasına gitmeyecekti. Bunun için ne yapmamız gerekecekti? Intelligent ekranına geçip sürükleyebiliyoruz. Ama ben önce dizayn edip sonra bir sonrakine geçmeyi genelde tavsiye ediyorum. Attıktan sonra şunu yapabiliriz. Hem kasanın kendisi için özelliklerine geçelim. İşte rengi abanoz olsun, arkalık rengi beyaz olsun, baza yüksekliği ve diğer teknik bilgileri buradan dilediğiniz gibi yönetebilirsiniz. Çekmecede çift tıkladığımda yine çekmecenin kulp modelinden örnek veriyorum, kulp modelini de değiştirelim. Gömme kulp olsun. Bir derinliğini değiştirmek istiyorum. 50 santim derinliği olsun. Tamam dediğimde bakın hızlıca değiştirmiş oldum. Hemen bunun yanının üzerine aksesuarlardan ahşap aksesuarlara gireyim. Şöyle bir askı elemanı attım ve yerleştirdim. Şimdi bu çok yukarıda gelmiş olabilir, çok aşağıda gelmiş olabilir sizin için. Default ayarı bu şekildedir. Buradan tabi raf da atabilirsiniz veya başka şeylerde. Bunu aşağıya çekmek istediğimde ben bunun için Intelligent ekranı kullanmanızı tavsiye ederim. Burada manuel de sürükleyebilirsiniz. El alışkın kullanıcılar yine onu da yapabilir. Ama ben daha ölçülü çalışmak isteyen kullanıcılar için bunun için bu ekranı tavsiye ediyorum. Öncelikle plan görüntüsünden cephe görüntüsüne geçtim. Bir kez tıkladım. İlgili ürünümü seçtikten sonra ölçülendir fonksiyonuyla, nümerik ölçülendir fonksiyonuyla 4 yönüne 20 santim gitmesini istiyorum. Bakın burada direkt aşağıya indi. Buradaki ekranda sürüklediğimde ufak tefek sağa sola kaymalar hani bir sonraki modülün içine geçmesine vesaire sebep olabilecektir. O yüzden bu şekilde ölçülendirmek, yani aşağı indirmek ölçü daha rahat. Hemen bunun yanına bir tane daha ara kasa sürükledim. Bu ara kasanın içerisinde ne olmasını istiyoruz? Yine aksesuarlarıma gideyim. Bir kazaklık şeklinde şöyle. Evet, bu raflı modülden bir tane atayım. Hemen bunu da attım. Bunun üzerine çift tıkladığımda örnek veriyorum 180 değil 175 yüksekliği olsun. Birinci raf yüksekliği 30 değil. İşte 35, ikinci raf, üçüncü raf, hepsini tek tek ayarlayabiliyorum. Mesela 150 değil 155 olsun şeklinde. İşte genişliğini, derinliğini yönetebiliyorum. Tamam dediğimde bakın belirlediğim kriterlerde modülüm oturmuş oldu dolabın içerisine. Kasa kısmından son kasaya da geldim. Bunun da içerisini nasıl yerleştirmek istiyorsak şöyle raf mı atacağız artık? Şöyle biraz yaklaşayım. Ops, pardon.
Aksesuarlar, ahşap aksesuarlar, yine buradan hangisini artık kullanmak istiyorsak ben şu üçlü rafı buraya atmak istedim. Üzerine çift tıkladım. Hatta şunu yapabilirsiniz daha ölçülü çalışmak isterseniz. Burada rafım seçili, üçlü rafı. Direkt tabana yerleştirebiliyorsunuz zaten. Seçtikten sonra nümerik kaydır fonksiyonuyla örnek veriyorum iki yönüne 45 santim dediğimiz zaman burada 45 santim boşluk bırakarak otomatik yerleşecektir. İstersek zaten şu an video kaydından dolayı tam net yakalayamadım. Kasıyor. Yine burada istediğimiz gibi ölçülendirmeyi de yapabileceğiz. Bunların arasındaki boşlukları da üzerine çift tıkladığımız zaman yapabiliyoruz. Şu an içerisini tamamen dizayn ettim. Burada sürükleme yapabiliriz. Yani buradaki aksesuarı buraya, buradakini buraya alabiliriz. O tıpkı mutfak modüllerinde de olduğu gibi birbirlerini yakalayacaktır. Ölçülendirmeden bahsetmek istiyorum. Daha sonra kapak kısmına geçeceğim. Otomatik ölçülendirme fonksiyonu yine burada da kullanabiliyoruz. Yatayda yakaladığımda bu şekilde hemen dolabın merkez ölçülerini yakalarım. Bir de düşeyde yakalayalım. Bu şekilde. Ve daha sonra istediğim ara ölçüleri de yine otomatik ölçülendirme fonksiyonuyla örnek veriyorum buradan buraya şeklinde yakalayabilirim. Veya işte burada çekmece yüksekliğini belirtmek istiyorsunuzdur. Buradan buraya. Veya kendiniz herhangi bir şey yazmak istiyorsunuzdur. Burada ABC fonksiyonunu seçip işte örnek veriyorum boş alan diyeyim. Bakın burada Türkçe karakter desteğinden sil diyelim. ABC. Bu şekilde istediğimiz alanlara da yine yazı vesaire ekleyebiliyoruz. Onun dışında kapak kısmına geldiğimizde ise yine kütüphanemize geri dönüyorum. Bu arada burada normal dekorasyon objelerimiz de var. Yani bunları da yine kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum buradan bir tane işte şöyle bir ayakkabı modeli alayım. Yine yerleştirip şöyle döndürüp render'da bunların daha gerçekçi ve daha albenili olmasını sağlayabilirsiniz. Yine internetten kendi indirdiğiniz ürünleri de burada kullanabilirsiniz. Mesela şuraya da şöyle bir ürün bırakalım. Hatta şöyle hafif açı yapalım. Yani burada hızlı bir şekilde hem iç dizaynını hem de onunla ilişkili olan aksesuarlarınızı yerleştirebilirsiniz. Yine burada askıdaki ürünleri de buradaki askılık içerisine koyabiliriz. Şimdi bu kısımdan sonra kapak kısmına geliyorum. Kapaklar nasıl çalışıyor bizde? Kapak kısmına geldiğim zaman da yine burada sürgülü kapakları, yani kayak kapakları ve bir de işte içerisindeki desen hani modellerini görebiliyorum. İsterseniz bu üç kapaklı bir dolap hani tek tek kapak atabilirsiniz kapak kısmından.
Veya işte burada görmüş olduğumuz gibi 3 bölmeli. Şu kapak 3 bölmeli. Bunu kullanabilirim. Şimdi öncelikle bunu ekrana sürüklediğim zaman bana bölme rengini soruyor. Ayırt edebilmek için şu 3. bölme rengini tik kapak birleşim şeklinin önde seçip şöyle atayım. Şu an kapağı hesaplayamıyor ilk attığımızda ArCon. Bu ve bu şekilde tam orta bölmene en son attığımız son kasanın ebadında yerleştiriyor. Bunun için size şunu öneriyorum. Intelligent ekranda ben genellikle şunu yapıyorum. Kapağı şu şekilde kenara alıyorum. Hem müşterinin de dolabın içini daha rahat görebilmesi için. Şurayı bir ölçülendiriyorum. 192 bizim toplam modülümüzün genişliğiymiş. Kütüphaneyi de kapatalım. Şöyle üzerine çift tıklayayım. Genişliğimiz, ben temsili tam orayı kapatması için 192 girdim. Birinci kayıt yeri 64 olsun. İkincisi 128 olsun. Yükseklik 220 kalabilir. Birinci bölüm ve ikinci bölüm yükseklikleri de bu şekilde kalabilir. Üçüncü bölme rengi değil de şunu abanoz yapalım. İkinci bölme rengini tik yapmak istiyorum. Bunu uygula dediğim zaman bakın şu an tamamen vermiş olduğum bilgiler doğrultusunda bana kapağımı tasarladı. Yani burada siz dilerseniz daha sonra renkleri kütüphaneden de sürükleyebilirsiniz. İşte ayna sürükleyebilirsiniz. Metal rengi sürükleyebilirsiniz. Beyaz sürükleyebilirsiniz. Modeli oluşturduktan sonra istediğiniz şeyi sürükleyebilirsiniz. Mesela çıta rengi, çıta kalınlığını 4 değil de 2 yapabiliriz çerçevelerimizin. Onun dışında işte burada bölme renkleri, kapak yerleşimi, mesela profil rengi abanoz değil. Buradan gelelim. İşte plexi veya işte metalik pano şeklinde veya işte burada başka ahşap renkler, hepsini seçebiliriz. Tamam dediğimde bakın bu şekilde bir kapak modeli oluşturmuş oldum. Buraları 20 yapmıştık az önce. Bunu kapağın isterseniz dolabınızı isterseniz hemen yanında bu şekilde sunum yapabilirsiniz veya direkt burada modülünüzün üzerine sürüklediğinizde otomatik yakalama fonksiyonundan dolayı yakalayacaktır. Tercih tamamen sizin. Ben genelde hem içinin hem kapağının gözükebilmesi adına bu şekilde render almayı tercih ediyorum. Hatta bunu birazcık yine nümerik ölçülendirme fonksiyonuyla bir yönüne 50 santim diyerek çok oldu. 3 yönüne 25 diyelim. Bu şekilde bir render almak istiyorum. Render için ne yapıyorduk? Onu tekrar etmiş oluruz. Bir malzemeler bizim için çok hayati önem taşıyor. Cama şeffaflık veriyorum.
Yerin parlak olmasını istediğim için parlak parkeyi sürüklüyorum. Onun dışında herhangi bir özelliği değiştirmeme gerek yok. Bu şekilde bir bakış açısı ayarlayalım. Bu arada bazayı atmayı unutmuşum. Otomatik baza yaptıracağım. Baza diyorum. Evet, abanoz olmasını istiyorum. Hemen bazaya da yapıyor. Bu kısmı silebilirim. Orayı şu an modül gibi algıladı. Evet, tamamdır. Şöyle hafif uzaklaşalım. Render butonuna bastım. Save yaptırsın. Tamam. Renklerle ilgili herhangi bir değişiklik yapmadım. Üzerine çift tıklayıp veya kütüphaneden üzerine sürükleyerek renk değişikliği yapabilirsiniz. Ben buradan 800'e 600 orta kalite seçiyorum ama biraz çözünürlüğümü de yükseltmek istiyorum. 1920'ye 1080 olsun. Hafif orta kalitenin üstü bir render alacağım. Burada Displacement, Default Light ve Show Only pencereden gelen ışığın yerdeki görünümüydü. Bu olsun, render'a gerçekçilik katsın biraz. Buradaki değerlerden de gamma bizim renklerimizin daha tonajlı çıkmasını sağlar. Yansımalarımız aktif olsun. Render kalitemizi bir tık yükseltmek istiyorum buradan. Daha fazla pikselle tarasın. Ve iç mekan renderında Adaptive Subdivision'ı seçip detaylarımızın belli olması için Fixed Subdivision'ı 8. Yine buradaki Subdivision değerlerimizi birazcık yükseltiyorum. Köşe kırıklıklarımız için Edge'i aktif hale getirdim. Ve render dedim. Evet, şu an render da almaya başladı. Biraz ışık şiddetimi arttırabilirmişim. Onu unuttum. Hemen onu da arttıralım. Render bir önceki render ayarlarımı zaten hatırladığı için herhangi bir şeyde, yani diğerlerini değişiklik yapmıyor. Sadece şuradaki ışık değerimi 20 değil 10'a 30'a çıkartıyorum. 1 ile 50 arasında kullanabilirsiniz. Daha aydınlık çıkması için. Evet, bir tık da yaklaştım. Render'ı almaya başladı. Render'ı durduracağım. Video kaydını durduracağım. Render bittikten sonra tekrar açacağım ve devam etmeye başlayacağım anlatmaya. Evet, yaklaşık 12 dakika süren bir render olmuş oldu. Burada yerdeki parlaklığımız, işte ışık, dışarıdan gelen güneş ışığının yerdeki iz düşümü. Biraz daha aşağı çekersem gözükecek. İşte kapaklara bir ayna atabilirdik, işte parlaklık verebilirdik. İşte profil rengini de seçtiğimiz şekilde kendini gösterdi. Dolabın içerisinde ahşap renginin koyuluğundan kaynaklı bir karartı var. Hani açık renk seçseydik içerisi daha aydınlık olabilirdi veya bir ekstra aydınlatma, spot ışıklar da koyabilirdik buraya. Bunlar tamamen sizin kontrolünüzde, sizin yönetiminizde olan şeyler. Ama genel olarak bir ray dolap mantığı ArCon'da bu şekilde. Yani artık işte bu 5 bölmeden oluşabilir, köşe olabilir ve iç dizayn nasıl olacaksa hepsi, yani yapabileceğiniz tüm gardırop tipleri içerisindeki kütüphanede seçilebilir elemanlarla oluşturulabilir. Şimdi render kısmıyla tamamlamadan önce bir şey daha göstermek istiyorum. Burada render'ı yönetebildiğimiz, render aldıktan sonra render'ın sahne ayarlarıyla oynayabildiğimiz, işte hafif bu şekilde bir sahneyi, bakın dolabın içerisinde ne kadar aydınlandığını görüyorsunuz. Hafif de renklere canlılık katacak olursak şuradan sanırım bu şekilde daha iyi oldu. Evet, tüm anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.